Sevgili 12. sınıflarım ve mezun öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün limitte 0/0 belirsizliğini inceleyeceğiz. Ama bu videonun önünde veya arkasında limitle ilgili bir içerik bulamayacaksınız. Çünkü bu oynatma listesinde sadece takıldığınız alt konu başlıklarını sıra gözetmeksizin ele alıyoruz. O yüzden sizin de aklınızda bazı soru işaretleri varsa bu konuyu benimle paylaşabilirsiniz. Ben de yeni içerikler oluştururken sizin yorumunuzu değerlendirerek bir içerik oluşturabilirim. Yazarken yorumlarınızı lütfen şunu gözeterek yazın. Ben nasıl ki bu derste limit yazmayıp limitin bir alt başlığını konu olarak ele aldıysam 0/0 belirsizliği gibi sizden de o şekilde bir alt başlık yazmanızı rica ediyorum. Eğer şimdi hazırsanız dersime başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar ben dersime limitte belirsizlik durumuyla ilgili tanım yapmaktansa farklı bir şekilde başlamak istiyorum. Fonksiyonların gösterimini hatırlatmak istiyorum size. Bunlardan bir tanesi cebirsel temsildi, diğeri grafik temsiliydi ve günün sonunda bunlar birbiriyle konuşuyorlardı. Hatta grafik temsili verildiğinde biz cebirsel temsile ulaşabiliriz. Benzer şekilde grafiği verildiğinde de cebirsel temsilini elde edebiliriz. Hatta yine cebirsel temsil üzerinden de grafik temsil üzerinden de fonksiyonun üzerindeki noktaların değerlerini yani görüntülerini elde edebiliriz. Örneğin f2'yi bulabiliriz, f3'ü bulabiliriz. Hatta sadece görüntülerini değil limitlerini de bulabiliriz. Zaten limit konusunda bizim karşımıza çıkan limit soruları yer yer grafik üzerinden limit sorulan sorulardı. Yer yer de cebirsel temsiller üzerinden herhangi bir noktada limit sorulan sorulardı arkadaşlar. Peki şu andaki bizim 0/0 belirsizliğimiz bunun neresinde diye sorarsanız size şunu söylemek istiyorum. 0/0 belirsizliği aslında bizim karşımıza cebirsel temsilde çıkan bir şey ama nasıl? Örneğin buradaki fonksiyonun paydasını 0 yapan değeri görüyorsunuz değil mi? X eşittir 3 değeri ve tesadüf değil x eşittir 3 değeri aynı zamanda ne yapıyor? Payı da 0 yapıyor ve ikisini de aynı anda 0 yaptığı zaman işte orada o değeri yerine yazdığımda 0/0 belirsizliğini elde ediyorum. Şimdi bana soruda cebirsel ifade yerine aslında grafik verilseydi ben oradaki 0 bölü 0'ı görmeyecektim ve diyecektim ki 3'e sağdan ve soldan yaklaştığımda aynı değeri yani 6 değerini okuduğum için bu noktadaki 3 noktasındaki limitin değerinin 6 olduğunu söyleyecektim. Bakın altta başka bir fonksiyon var. O fonksiyonda da tanımsızlık yapan değerimiz x eşittir 2 ve orada da x eşittir 2 değerini yerine yazdığımızda yine 0 bölü 0 belirsizliğini elde ediyoruz. Oysa ki onun grafiğine gitseydik o noktadaki limitinin değerini sağdan ve soldan yaklaşarak çok rahat, çok kolay bir şekilde 12 olarak okuyabilecektik arkadaşlar. Şimdi görmemiz gereken şey şu: iki ayrı fonksiyonda karşıma çıkan 0 bölü 0 durumları eğer aynı sayıyı temsil etseydi buradaki limit değerlerinin de Aynı sayıya denk gelmesi gerekecekti, öyle değil mi? O zaman 0 bölü 0 durumu bir sayı değildir, bir sonuç değildir, bir işlem değildir. Çünkü tek bir değeri yoktur. O bir durumdur ve o durum çözülmesi gereken bir problemi ifade eder. Zaten adına niçin belirsizlik diyoruz? Burada 6 çıktı, burada 12 çıktı. Bambaşka bir fonksiyonda bambaşka bir değer çıkacak. İşte bu yüzden adına belirsizlik demiş oluyoruz. Peki limitte belirsizlik durumunu yeniden tekrar edelim. 0 bölü 0 belirsizliği nasıl ortaya çıkar görelim. Tabii ki 0 bölü 0'ın gelmesi için öncelikle elimizde bir rasyonel ifade olması lazım ve bunun aynı zamanda hem payının hem paydasının 0 olması lazım. İşte o halde biz 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşılaşıyoruz ve belirsizlik oluşturan terimi yok etmek isteyeceğiz. Onu yok ettiğimiz zaman çünkü belirsizlik ortadan kalkmış olacak. Bu yüzden alet çantamızda bulunması gereken en önemli şey nedir arkadaşlar? Çarpanları ayırma bilgisidir. Eğer çarpanları ayırma bilgisinde eksikliğimiz varsa o zaman buradaki başarısızlığımızı tamamen limite yüklemek hata olacaktır. Hatta ben bu dersi çarpanları ayırma yöntemlerini ayrı ayrı ekleyerek onlarla ilgili farklı farklı sorular koyarak çok daha uzun bir hale de getirebilirdim. Ama günün sonunda burada işin özünü vermek istiyorum size. Yani sizden ricam çarpanları ayırma bilgilerinizi sağlamlaştırmanız olacak bu noktada. Ayrıca bir de trigonometri bilgileri var. Onun sorusu geldiğinde yer vereceğim açıklamalarına. Şimdi birinci sorumuzla sorularımızı çözmeye başlayalım. Temel seviyedeki bir soruyla başlangıcımızı yapıyoruz. X eksi 1'e giderken bu limitin değeri kaçtır? Tabii ki eksi 1 yerine yazılır ve yazıldığı zaman payı da paydayı da 0 yaptığı görülür. Lütfen yazın arkadaşlar. Belki de orada sayısal bir değer çıkacak karşınıza, belirsizlik değil ama biz belirsizlik geldiğini gördük. O yüzden burada yapabiliyorsak şayet çarpanları ayırma yapmaya çalışacağız ve yaptığımız zaman arkadaşlar alt tarafı 2 eksi x eksi 1'e artı 1 şeklinde ayırdığımız zaman kontrolü sağlayalım. Artı 2x eksi x'ten ortanca terimi verdi. Tamam. Yukarıyı da çarpanlara ayırıyorum. Eksi 3'e artı 1 yazıyorum. X x yazıyorum. O da yine ortayı vermiş oldu. O zaman ben çarpanları ayırmayı gerçekleştirmiş oldum. Yani diyeceğim ki limit x eksi 1'e giderken x eksi 3 ile x artı 1'in çarpımı var. Yukarıda 2x eksi 1 ile x artı 1'in çarpımı var aşağıda ve bu benim için gayet yeterli olacak. Çünkü gördüğünüz gibi aslında x eşittir eksi 1 paydayı 0 yapan değerimiz, ondan kurtulmak istiyoruz ve o çarpan hem aşağıda hem yukarıda oluştu. Onları gönül rahatlığıyla gönderiyor ve ne yapıyoruz? Değeri artık x eşittir eksi 1'i Yerine yazıyoruz. Cevabımız eksi 4 bölü eksi 3 olmuş oluyor. Yani 4 bölü 3 olduğunu söylüyoruz ve ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci soruda yine x eşittir 4 değerini gördük. Tamam, geldik yerine yazdık ve bu değerleri yerine yazdığımızda yine 0 bölü 0 belirsizliğini gördük. Ama ilk sorudaki gibi kolay bir şekilde çarpanlarına ayrılan bir ifade yok burada. Neden kolay ayrılmadığını düşündüm biliyor musunuz? Çünkü köklü ifade var ve ben o kökten kurtulmak isteyeceğim. Kurtulmak için de ne yapmam gerekir sizce? Tabii ki köklü ifadeyi eşlenikle çarpmak. Bu da köklü sayı bilgisi. Demek ki yine limitin aslında bir zorluğu değil bu. X artı 5 eksi 3'e çarpıyorum. Şu şekilde artı 3 ile çarpıyorum. Sonrasında arkadaşlar limit x 4'e giderken a kare eksi b kareyi elde etmiş oluyorum ya, a eksi b ile a artı b'yi çarpınca, yani birincinin karesi x artı 5 oluyor, eksi ikincinin karesi 9 oluyor. Bölüsünde x eksi 4 zaten vardı. Bir de benim çarpma işlemimle x artı 5 artı 3 de payda kısmına çarpı olarak gelmiş oldu. Şimdi şu kısmı incelemenizi istiyorum. X eksi 4 oldu, öyle değil mi? Altta da x eksi 4 var. O zaman tam da istediğim şey gerçekleşti. Çünkü benim 0 bölü 0'a ulaşmamı sağlayan terim aslında oydu ve ben ondan kurtuldum. O zaman yapmam gereken tek şey artık x eşittir 4 değerini yerine yazmaktır. Yukarıda 1 kalmıştı. Alt kısımda yazıyorum. 4 artı 5 artı 3 şeklinde yazacağım ve buradan arkadaşlar kök 9'dan 3'ü okuyup cevabın 1 bölü 6 olduğunu söyleyeceğim. Sırada 3. sorumuz var. Bu arada soruların gidişatı da belli bir düzene göre aslında arkadaşlar. Birinci soruda ve ikinci soruda size direkt olarak 0 bölü 0'dan kurtulabileceğiniz bir limit değeri sordum. Ama üçüncüsünde artık limitimiz bir neye eşit, bir gerçek sayıya eşit. Ama siz x 4'e giderken değerini yerine yazdığınız zaman ne olacak? Gelin bakalım. 16 artı 4m artı 8 olacak yukarıda, ancak altta sıfırlanma söz konusu olacak ve bu n'ye eşit olacak. Olduğuna göre m çarpı n kaçtır diyor. M ve n gerçek sayısı arkadaşlar, sıfıra bölünen bir ifade. Normalde tanımsız olmaz mı? Evet, yani yukarısı sayı ise sayıyı sıfıra bölüyorsam tanımsız olur. Ama n bir reel sayı. O zaman ben buradan şöyle bir yorum yapacağım. Diyeceğim ki demek ki yukarısı da sıfır geldi. Herhangi bir reel sayı değil sıfır dışında. O yüzden 0 bölü 0 belirsizliği geldi ve ben bu belirsizlikten kurtulduğum zaman aslında neyi bulmuş oldum? N'yi bulmuş oldum. O yüzden öncelikle ne yapacağım? Pay kısmını sıfıra eşitleyeceğim. Yani 4m artı 24'ü sıfıra eşitlediğimde 4m eksi 24m eşittir eksi 6'yı bulacağım. Peki n'yi nasıl bulurum? Yani limiti. Tabii ki m'yi yerine yazarak, yani limitim şuna dönüştü. Dikkat edin. M'yi yerleştiriyorum.
X kare eksi 6x artı 8 bölü x eksi 4 oldu. Şimdi ben burada 4 yerine yazınca 0 bölü 0 geldiğini biliyorum. Çarpanlara ayırma yapabileceksem yapıyorum. Gerçekten de arkadaşlar limit x 4'e giderken çarpanlara ayırmayı gerçekleştirdiğimde eksi 4 eksi 2 olarak ayırdığımda x eksi 4 ile x eksi 2'nin çarpımını görüyorum yukarıda. Altta da x eksi 4 var. Yani tıpkı benim istediğim gibi oluyor. Belirsizlik yapan o terim sadeleşiyor. Sadeleştikten sonra elinizde kalan ifade limit x 4'e giderken x eksi 2 terimi olmuş oluyor ve siz burada artık gönül rahatlığıyla n'yi bulabilmek için elbette artık limit sonucunu 4 yazıyorsunuz. X gördüğünüz yere, yani cevabınız 4 eksi 2'den 2 olmuş oluyor. N'yi 2 bulduk. Burada m'yi bulduk. Eksi 6 bize çarpımlarını soruyordu. Onun da eksi 12 olduğunu söyleyerek 3. sorumuzu da geçiyoruz. Dikkat ettiyseniz 3. soruyla da 4. sorunun benzediğini fark etmişsinizdir. Burada da köklü bir ifade var. Yani beni eşlenikle çarpmaya yönlendiren bir ifade var. Sonucu n olarak verilmiş ve n sıfırdan farklı bir reel sayı. Demek ki burada n'nin sıfırdan farklı bir reel sayı olduğunu bu limitin düşünerek cevabımı vereceğim. M artı n toplamını bulacağım. Günün sonunda arkadaşlar öncelikle tabii ki ne yapıyoruz? Her seferinde üşenmeden o değeri yerine yazıyoruz. X gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımız zaman yukarısına sıfırlandığını görmüşsünüzdür. Kökün içerisinde 4 kaldı x yerine eksi 2 yazınca artı m'yi eşittir n olarak buluyorum. Şimdi size soruyorum. Eğer burası sıfırdan farklı bir sayı olsaydı, tamam mı? 0 bölü sayıyı ne bulacaktınız? 0 bulacaktınız. Bakınız altta sıfırdan farklı bir değer varsa diyorum. Tamam. O zaman n 0 olmalıydı. Evet ama n 0 değilmiş. Tamam. O zaman demek ki burada 0 var anlamına geliyor bu. Çünkü n'nin 0 olmama durumu ancak 0 bölü 0 belirsizliği gelirse ve ben bu belirsizliği çözüp n'nin değerini bulursam olacaktır. Bu kısım anlaşıldıysa eğer ne yapıyorum? Alt kısmı da 0'a eşitliyorum. Çünkü orada 0 bölü 0 belirsizliği geldiğini söylemiştim. Yani 2 artı m'nin 0 olduğu bilgisiyle m eşittir eksi 2'yi buluyorum. Gelin hemen yerine yazalım. Nasıl olacak bizim limitimiz? Limit x eksi 2'ye giderken 2x artı 4 bölü kök içerisinde x artı 6 eksi 2 oluyor. Çünkü artı m değeri eksi 2 çıkmıştı. Ve arkadaşlar biz burada eksi 2 yerine yazdığımızda 0 bölü 0 çıktığını artık görebiliyoruz. Ve bunu çarpanlarına ayırmak istiyoruz ama bir işlem gerekli. Hangi işlem? Eşlenikle çarpma ve Bölme, o yüzden buraya x artı 6 artı 2'mizi yazıyoruz. Ve limitimiz neye dönüşüyor bakalım. Limit x eksi 2'ye giderken yukarıda zaten 2x artı 4 vardı. Bir de onun yanına x artı 6 kök içinde artı 2 çarpanı geldi. Bölüde ne oldu? Dikkat edin. Birincinin karesi yani x artı 6 eksi ikincinin karesi 2 kere 2'den 4 oldu. Eksi 4 yazacağım. Yani burası hızlı yazalım mı? Yani silelim. X artı 2'yi doğrudan yazmış olalım. Bakınız yukarıdaki 2x artı 4'ü de isterseniz 2 parantezinde yazalım. X artı 2 olarak ve böylelikle görelim ki paydayı 0 yapan değer x eşittir eksi 2 değerinin terimi artık sadeleşebilir. Nasıl? İşte böyle. Ve arkadaşlar elimizde kalanı yazıyorum. Limit x eksi 2'ye giderken 2 var. Unutmayın. Ve devamında kök içinde x artı 6 artı 2 var şu şekilde. Evet, son olarak artık x eşittir eksi 2 değerini yerine yazıyorum. Direkt olarak 2 çarpı burada yerine eksi 2 yazarsam kök 4 artı 2'yi söyleyebilirim. Yani içerisi 2 artı 2'den 4. Bu işlemin sonucu da 2 çarpı 4'ten 8 olacaktır. Bu arada bulduğumuz değerin tabii ki ne olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Limit değeri olduğu için ne olduğunu unutmayacağız. Bize m artı n soruluyordu. İşte buralarda çok dikkat etmemiz gerekiyor. 8 şıklarda varsa işaretlememiz gerekiyor. Yani bu iki ifadeyi topladığımızda m artı n'nin de artı 6 olduğunu görmüş oluyoruz. Böylelikle 5. sorumuza geçiyoruz. 5. soruda da arkadaşlar yeni bir soru tipiyle karşılaşıyoruz. Burada mutlak değerin önemini vurgulayan bir limit sorusu olacak. Bu öncelikle x 2'ye eksiden giderken diyor. Ben de bu eksiden giderken 2 değerini yerine yazdığımda payımın da paydamın da sıfırlandığını görüyorum. Öyle değil mi? Yani yine çarpanlara ayırmaya başvurmak zorundayım. Ama şunu görüyorum, bakın payda kısmında x eksi 2'nin karesi var. Öyle değil mi? Karesi olan bir ifade aynı zamanda kök içerisinde. Şimdi lütfen dikkat edelim. Çift dereceli kökün içerisinde şöyle bir hata yapmayalım. Kareyle kök birbirini götürür şeklinde bir hatadan bahsediyorum. Çünkü onlar bu şekilde birbirlerini götürmezler. Birbirlerini götürüyorlarsa bile ardında ne bırakır? Mutlak değer bırakır. Yani bu ifadenin eşiti mutlak x eksi 2'dir. Çünkü çift dereceli kök işleminin sonucu daima büyük eşit 0 olmalıdır. Mutlak değer de bunu bize çok güzel bir şekilde sağlar. Yani limitimiz şuna dönüşmüş oldu. Limit x 2'ye eksiden giderken 4 eksi x kare bölü mutlak x eksi 2 oldu. Bu aşamada tabii ki öncelikle isteyeceğim şey nedir arkadaşlar? O mutlak değerli ifadeden kurtulmak. Yani mutlak değerin kendisinden kurtulmak ve ben limit x 2'ye eksiden giderken ifadesinden ne anlıyorum?
Eksiden gitmek 1,9999 şeklinde bir yaklaşım demektir ya. Yani buraya o değeri yazdığınız zaman mutlak değerin içerisinin eksi 2 yaptıktan sonra negatif olduğunu çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Öyle değil mi? İçerisi eksi iken de tabii ki neyi biliyoruz? Mutlak değerin önüne eksi alarak çıktığını, yani 4 eksi x kare bölü alt kısmı eksiyle çarparak çıkarıyorum. 2 eksi x yazıyorum ve sonrasında arkadaşlar yine hala 0 bölü 0 belirsizliğimiz mevcut. Onu nasıl yok edeceğiz? Çarpanları ayrılıyor mu? Evet. 2 kare farkından pay kısmındaki ifademiz çarpanlarına ayrılıyor. Limit x 2'ye eksiden giderken 2 eksi x ile 2 artı x'in çarpımı var yukarıda. Aşağıda da çok şükür ki 2 eksi x var. 0 bölü 0 belirsizliği getiren ifadeleri arkadaşlar böylelikle yok edebiliyoruz ve artık 2 değerini özgürce yerine yazabiliyoruz. Buradan x eşittir 2 yazdığımızda 2 artı 2'den 4 sonucunu elde etmiş oluruz. Bu arada eğer kafanız karışıyorsa, yani biz burada x 2'ye eksiden giderken yazdık, neden bu şekilde doğrudan yerine yazdık diye. Zaten biz o işlemi nerede uygulamış olduk? Mutlak değer çıkışında o eksiden 2'ye yaklaşma durumunu göstermiş olduk. O yüzden artık x eşittir 2 değerini olduğu gibi yerine yazabildik. Hiçbir sakıncası yok. Geçiyoruz arkadaşlar 6. sorumuza. 6. soruyla birlikte soru tipimiz artık biraz daha değişiyor arkadaşlar. Çünkü trigonometrik fonksiyonların da işin içine girdiği sorularla karşılaşıyoruz. Bakın farkındaysanız yükümüz giderek artıyor, öyle değil mi? Çarpanları ayırma bilmemiz gerekiyordu. Köklü sayıları bilmemiz gerekiyordu eşlenikle çarpma bölme için. Şu anda üzerine bir de trigonometrik fonksiyonlar, özdeşlikler, trigonometrik fonksiyonların belli açılardaki değerleri de eklendi. Dolayısıyla eski öğrendiğimiz konuları pekiştirmemiz gerekiyor. Hatta eksiklikleriniz varsa TYT oynatma listesinde çarpanları ayırmayı, köklü sayıları, mutlak değeri, bunların her birini tek tek anlattım. Onlara da gidebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu videodan da faydalandıysanız, bunu bana belirtirseniz, kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi 6. soruyla lafı uzatmadan devam edelim. Buradaki trigonometrik bilgilerimizi nasıl ortaya koyacağız ona bakalım. Tabii ki ilk başta yaptığımız adım belli, öyle değil mi? X eşittir 0 değerini yerine yazdık. Yukarısı kosinüs 0'dan 1 geldiği için 1 eksi 1'den 0 gelmiş oldu. Yine kosinüs 0 1'dir. Yani 0 bölü 0 belirsizliğini gördüm. Bunu demek istiyorum. O zaman benim bu belirsizlik getiren o cebirsel ifadeyi yok etmem gerekecek. Yok edebilmek için de Yine aslında çarpanlara ayırma bilmem gerekecek ama bu kez başka bilgiler de gerekli. Nedir o? Örneğin kosinüs 2x yazalım. Neydi kosinüs 2x? 3 tane açılımı vardı bunun aslında, bir tanesi cos kare x eksi sin kare x'ti. Diğeri 1 eksi 2 sin kare x'ti. Diğeri de 2 cos kare x eksi 1'di. Tabii ki arkadaşlar şunu belirtmekte de fayda var. Alttakileri aslında ilk satırdan elde ediyoruz. Niçin? Çünkü cos kare x artı sin kare x değeri 1'e eşit ya, işte bu yüzden biz 1 eksi sin kare x olarak neyi yazabiliyoruz? Cos kare x'i yazabiliyoruz veya sin kare x'i de 1 eksi cos kare x yazabildiğimiz için bu değerleri, yani cos kare x yerine 1 eksi sin kare x yazarak farklı bir açılım elde edebiliyoruz veya tam tersini yazarak da üçüncü açılımı elde edebiliyoruz. Bunların her birini bilmemiz gerekiyor. Lütfen aklınızda olsun. Şimdi ben hangi açılımı kullanacağım? Tabii ki öncelikle paydama bakmam gerekiyor. Çünkü paydada ne var? 1 eksi cos 4x var. Bakın limit x sıfıra giderken 1 eksi cos 4x aslında iki kare farkından şöyle açılmaz mı? 1 artı cos kare x çarpı 1 eksi cos kare x olarak açılır. Tamam, çok güzel. Peki 1 eksi cos kare x'in biz ne olduğunu söylemiştik, hatırlayın. İşte burada sin kare x olduğunu söylemiştik. 1 artı cos kare x şu anda elimde kaldı. Peki yukarıya sizce hangi açılımı yazmalıyım? Tabii ki 1 eksi sin kare x olanı yazacağız arkadaşlar. Bu bize hangi avantajı sağlayacak? Hem buradaki eksi 1 ile buradaki artı 1 gidecek. Hem de sin kare kaldığı için alttaki sin kare ile sadeleşecek. Haydi yazalım. 1 eksi 2 sin kare x'imizi yazdığımızda burada eksi 1 var. Artı 1 ile eksi 1 dediğimiz gibi sadeleşti. Ve ifademiz limit x sıfıra giderken eksi 2 sin kare x bölü 1 artı cos kare x ve son olarak çarpı sin kare x oldu. Bakın dikkat ederseniz zaten burada x yerine 0 yazdığınızda belirsizlik getiren ifadelerin artık sin kare x'ler olduğunu göreceksiniz. Çünkü sin 0 0. Çok güzel. O zaman onlar gitsin, sadeleşsinler ve bizim elimizde limit x sıfıra giderken eksi 2 bölü 1 artı cos kare x ifadesi kalsın ve biz de artık özgürce x gördüğümüz yere 0 yazabilelim. Yazdığımız zaman arkadaşlar kosinüs 0'ın 1 olduğunu bilmemiz gerekiyor ve eksi 2 bölü 1 artı 1'den eksi 2 bölü 2'den yani cevabı eksi 1 olarak elde etmiş oluyoruz. Bu da gerçekten güzel bir soruydu. Lütfen bunları ve sin 2x açılımını bilmenizi sizden rica ediyorum. Zaten 7. soruda da sin 2x açılımını size hatırlatacağım. 7. soruda arkadaşlar sadece trigonometrik fonksiyonları değil, aynı zamanda kök içerisinde tam kare ifade oluşumu, mutlak değer kullanımı, trigonometrik özdeşlik, trigonometrik fonksiyon değeri, birçok yeteneği aslında aynı anda kullanmış olacağız. Tabii ki ilk adımımız ne? X nereye gidiyor? Pi bölü 4'e, yani 45 dereceye. O zaman bunu yerine yazdığımızda burası sin 90 olacak, sin 91. Yani yukarıdan 0 geldiğini gördüm. Peki alt kısma 45 derece yazdığımda sinüs 45 kök 2 bölü 2 karesini aldığımda 2 bölü 4, 2 bölü 4'ü 2 ile çarptığım zaman 1 gelmiş oldu. Yani 1 eksi 1 de paydam da var. O zaman 0 bölü 0 belirsizliğinin geldiğini gördüm. Şimdi geçiyorum neye? Örneğin sinüs 2x'in ne olduğuna. Sinüs 2x 2 sin x çarpı cos x'tir arkadaşlar. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz. Hatta bunu da boyamış olalım. Sinüs 2x'in değeri elimizde. Peki hala sizin için 1 eksi sin 2x'i yerine yazacağız ya. 2 sin x çarpı cos x diye. Hala sizin için kökün içerisi anlamsız mı yoksa anlamlı bir hale getirilebilir mi? Bakın şöyle yapacağım. Bir gördüğüm yere sin kare artı cos kare x'in toplamı 1 ya. Sin kare x artı cos kare x yazarsam daha anlamlı bir ifadeye dönüştü. Niçin? Çünkü sin kare x artı, hatta önce sin x çarpı cos x yazalım. Eksi 2 sin x çarpı cos x artı cos kare x. Bu neye benziyor? A kare eksi 2ab artı b kareye benzemiyor mu? Yani kökün içerisi aslında burada, yani kökün içerisinin sin x eksi cos x'in karesi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve yine şunu yapmayacağım, öyle değil mi? Yani kareyle kökü olduğu gibi götürüp bir sonuca erişmeyeceğim. Kareyle kökü mutlak değer çerçevesinde götüreceğim ve elimde sin x eksi cos x kalmış olacak. Şimdi bunu şu şekilde çerçeveye alalım. Sorumuzda da yerine yazalım. Nasıl yazacağız? Limit x pi bölü 4'e artıdan giderken demiştik. Bakın buraya tamamına yani ne yazacaktım? Mutlak değer içerisinde sin x eksi cos x yazacaktım. Altta ise 1 eksi 2 sin kare x var. Bakın sizi yukarı götürüyorum. 1 eksi 2 sin kare x dediğim ifadeyi aslında kosinüs 2x olarak yazabilir miyim? Tabii ki yazarım. Hatta ben buradaki ifadenin sadeleşmesini isteyeceğim ya 0 bölü 0 belirsizliğinin gitmesi için. Kosinüs 2x'in hangi açılımını kullanırım? 1 eksi sin kare x yerine cos kare x eksi sin kare x açılımını kullanırım ki burada bir sadeleşme gerçekleşsin. O yüzden buraya cos 2x yerine arkadaşlar doğrudan cos kare x eksi sin kare x yazalım. Şimdi limitimizi daha da güzelleştirelim. Nasıl? Mutlak değerden kurtularak. Mutlak değerden kurtulmanın yolu tabii ki pi bölü 4'e artıdan yaklaşıyormuşuz arkadaşlar. Yani 45'ten büyük bir derece veriyormuşuz. 45 derecede zaten sin 45 ile cos 45 birbirine eşit olur. Hatta birim çemberi hatırlamanızı istiyorum. Yarıçapı bir birim olan çemberde sin x ile cos x'i ne ile temsil ediyorduk? Örneğin bir açı yaptık. Alfa kadarlık bir açı.
Sinüsler daima karşımızda. Öyle değil mi? Kosinüsler neydi? Yani sinüsler bunlarsa kosinüsler de komşulardı. Bunlar kosinüsümüz. Şimdi şöyle düşünün. Açımız eğer alfa kadar olduğunda karşımız bu şekilde oluyorsa açıyı arttırdığımızda karşımız ne oluyor? Büyüyor. Daha da arttırdığımızda karşımız büyüyor. Dolayısıyla komşumuz da küçülüyor. Yani siz 45 dereceden büyük değerlerde sinüsün yani karşının kosinüsten daha büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. Aksi durumda da, ki bizim sorumuz için geçerli değil ama ben yine de hatırlatmak için söylemek istiyorum. Aksi durumda bakın 45 derece burada karşınız ve komşunuz eşit şu anda, öyle düşünün. 45'ten küçük bir açı yaptığınızda karşıyı görüyor musunuz? Karşı ne oldu? Küçüldü. Bu kez ne oldu? Komşu büyüdü. Yani şunu demek istiyorum. Eğer pi bölü 4'e eksiden yaklaşsaydık, 45'ten küçük açılardan bahsediyor olsaydık buradaki cos x'in büyük olduğunu söyleyeceğimiz için mutlak değer dışına cos x eksi sin x olarak çıkaracaktım. Ama ben 45'ten büyük açılardan bahsettiğim için o halde sinüs yani karşılar daha büyük olduğu için bu mutlak değeri sin x eksi cos x olarak açıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir nokta. O yüzden bu kadar üzerinde durdum. Limit x pi bölü 4'e artıdan gider ikeni yazdım ve paydamda ne var? Cos kare x eksi sin kare x var. Onu da arkadaşlar iki kare farkından açıyorum. Nasıl açılır? Bir topla bir çıkar şeklinde açılır. Yani cos x eksi sin x, cos x artı sin x. Sonra ne yaparız? Tabii ki gidenleri götürürüz ki lütfen dikkat edin. Bu eksi parantezinde cos x eksi sin x olduğu için alt kısımla sadeleşirken ardında bir tane eksi 1 bırakacak. Yani limit x pi bölü 4'e artıdan giderken eksi 1 bölü şu ifademiz kaldı ya, biraz karıştırdım kusura bakmayın. Bana da çok hitap etmiyor bu. Cos x artı sin x oldu paydada ve son olarak ne yapacağız? 45 artık yerine yazacağız ki bu zaten tanımsızlık oluşturmuyor. Dolayısıyla eksi 1 bölü cos 45 artı sin 45 yazacağız. Değerlerini yerine yazıyorum ve altta kök 2 bölü 2 ile kök 2 bölü 2'nin toplamından kök 2'yi elde ediyorum. Yani cevabım eksi 1 bölü kök 2. Ama bunu böyle bırakmam. Niçin? Çünkü paydada köklü sayı istemiyorum. O yüzden onu eşlenikle çarparım arkadaşlar ve son olarak elde ettiğim ifade ne olacaktır? Eksi kök 2 bölü 2 ve böylelikle arkadaşlar 7. sorumuzu da bitirerek dersimizin sonuna gelmiş olduk. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Eğer derste işlediğimiz kısımlarla ilgili kafanızda herhangi bir soru işareti olduysa bunu bana çekinmeden sorabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.